Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyfiniz yerindedir. İlginç bir haberle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, WoW bedava oldu. Başlıkta gördüğünüz gibi, yani bu bir clickbait değil. Zaten clickbait başlıklar atmam ya. Öyle bir adetim yoktur ama şöyle açıklayalım arkadaşlar. WoW'de de haber olarak yayınlandı. Battle.net Blizzard tarafından da resmi açıklama yapıldı. World of Warcraft Battle.net hesaplarınıza hediye olarak gelecek arkadaşlar. World of Warcraft Shadowlands Expansion'ı ve yanında kullanabileceğiniz 50 level bir boost ile hediye olarak gelecek. Ama bunun bazı ön şartları var tabii ki, onu söyleyelim. Öncelikle herkese gelmeyecek. Yani tabii ki Blizzard tutup da ya dünya üzerinde yaşayan herkese biz WoW hediye edelim veya Battle.net hesabı olan herkese biz WoW hediye edelim diyeceğini düşünmeyin. Böyle bir şey tabii ki olmayacak arkadaşlar. Daha önce WoW hizmeti satın almış. Bu eski bir account'unuzda çok eski bir şey de olabilir. Yani herhangi bir Lich King patch'inde de oynamış olabilirsiniz. Başka herhangi bir game time olmuş olabilirsiniz. Hususi olarak klasik oynuyor olabilirsiniz. Şu anlık WoW Shadowlands'i hediye olarak verecekler arkadaşlar. Böyle bir şeyi açıkçası tahmin ediyorduk. Yani hediye geleceğini tahmin etmiyorduk ama Shadowlands'la ilgili bir şeyler yapacaklarını tahmin ediyorduk. Çünkü fresh serverların gelmesiyle herkes o tarafa akmaya başladı. Retail'da zaten content de yok Dragonflight gelene kadar. Yani ben bile açıkçası Shadowlands alınır mı diye soranlara hayır alma, zaten birkaç aya yeni patch gelecek, onu alırsınız diyordum. Açıkçası iyi oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, Battle.net'inizi muhakkak kontrol edin. World of Warcraft Shadowlands Base Edition ilk versiyonu size hediye olarak gelecek. Yanında da 50. seviye bir boost olacak. Daha önceden WoW ile ilgili herhangi bir alışveriş yaptıysanız muhakkak size hediyeniz gelecek arkadaşlar. Shadowlands geldikten sonra Game Time'ınızı etkinleştirip rahatlıkla oynayabilirsiniz. Veya Game Time'ınız varsa Shadowlands geldiğinde klasik oyuncuları için geçerli bu da. Shadowlands'e geçiş yapabilirsiniz. Bu konuyla ilgili çok fazla soru geldi arkadaşlar. Neden herkese verilmedi? Neden daha eski oyunculara veya daha önce bir şey yapmış olanlara verildi? Bu sorunun cevabının muhatabı ben değilim. Aslında Blizzard, ama onlar adına cevaplamamı isterseniz çok basit arkadaşlar. Herkese WoW'u hediye etmeleri demek oyunun multi hesaplardan, hile kullanmaya çalışanlardan veya en basitiyle advertiser accountlardan geçilememesi anlamına gelir. Yani bunu iyi niyetli olarak kullanacak kişi çok azdır. Onlar da böyle bir çözüm bulmuşlar. Demişler ki ya daha önce en azından bir şeyler satın almış olursa bizden bir jest olsun demiş. Blizzard tarafından böyle jestler görmek açıkçası bizi de, yani oyuncuları da mutlu ediyor. Umarım daha fazlasını, daha güzellerini de yaparlar. Herkese şimdiden Shadowlands'inizle mutluluklar ve iyi oyunlar dilerim. Size ufak bir totik tavsiyesi arkadaşlar. 50. seviye boost'unuzu oyunu bilmiyorsanız ve ilk defa başlamayı düşünüyorsanız asla ve asla kullanmayın. Onu biraz bekleyin, daha sonra kullanırsanız oyuna daha rahat alışırsınız. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzel insanlar, kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.